Allah'tan başka dayanacak bir yerin yok. Bu güzel bir şey. Belki insan kendini zayıf hissediyor. Keşke bir tanıdığım vali olsaydı. Keşke bir arkam olsaydı. Bir bakanı tanısaydım diyesiniz geliyor. Hazreti Lut da öyle söylemişti. Evine melekler insan kılığında gelmişlerdi. Kendi milleti ahlaksızdı. Erkek erkeğe livata yapan bir toplumdu. Hanımı Hazreti Lut'un hanımı kavmine haber etmişti. Gelin dedi, bize güzel iki tane genç geldi, erkek geldi, tam aradığınız gibi. Geldiler, onu istediler Hazreti Lut'tan. Lut aleyhisselam onlara diyordu ki, yapmayın, beni misafirlerin yanında rezil etmeyin. O gelenler insan zannediyordu. Hala bilmiyordu. Peygamber bile bilmez. Allah bildirmedikçe. Beni misafirlerim yanında rezil etmeyin diyordu. İşte kızlar, benim kızlarım da var. Milletimizin kızları var. İşte insan gibi gidin evlenin, bırakın bu pisliği. Hayır dediler. Sen biliyorsun ki biz kadınları istemiyoruz, biz erkekten hoşlanıyoruz dediler. Ver onları bize dediler. Evine gireriz, zorla evinden alırız. Hazreti Lut o zaman dedi ki, ah keşke arkam olsaydı. Keşke bir aşiretim olsaydı. Keşke bir sultana dayansaydım. Keşke arkamda güçlüler olsaydı. Peygamberimiz diyor ki, Allah Lut'a rahmet eylesin. Halbuki arkasında Allah vardı. Nasıl olur da bunu unutur? Hazreti Lut'un arkasında Allah vardı. Ama o anda sanki onu unutmuş gibi, keşke arkam olsaydı diyordu. Elbette ki arkası vardı. Hem de kainatın padişahıydı. Sırtınızı ona dayamış olmanın rahatı ve güveni içerisinde olacaksınız. Arkanızda Allah olduğunu hiçbir zaman unutmayacaksınız. Verecek bir tane canımız var. Biz bir tane ecele iman etmişiz. İki tane ecelimiz yok. Biz münafık değiliz.
Münafıklar iki tane ecele iman ederler. Cesaretli olurlarsa, savaşa katılırlarsa erken öleceklerini düşünürler. Evlerinde otururlarsa, cesaretsiz, korkak bir şekilde davranırlarsa daha uzun yaşayacaklarını düşünürler. İki tane ecele iman eden münafıktır. Biz Müslümansak bir ecele iman etmişiz. Sonuna kadar gitmeyen de şerefsizdir.